Meral Akşener, İYİ Parti'nin grup toplantısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup salonunda kalktı bir konuşma yaptı. Bu dönemde bütün partilerin, bütün siyasi liderlerin ne açıkladığına, nasıl bir pozisyon aldığına, neler söylediğine, nerede durduğuna böyle dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Hepsini de takip etmeye gayret ediyoruz. İYİ Parti'nin de bütün programını da izledim, dinledim ve Meral Akşener'i anlamakta zorluk çektim. Dünyanın böyle bir atmosferde üçüncü Dünya Savaşı'na böyle ramak kala dediğimiz bir pozisyon. Bazılarına göre üçüncü Dünya Savaşı başladı. Şu anda da biz de oturmuş izliyoruz onu diye. Elon Musk öyle bir tweet atmıştı. üçüncü Dünya Savaşı'nı gözümüzün önünde başlattılar ve bizi de oturtturup sinema seyreder gibi, tiyatro seyreder gibi seyrettiriyorlar bize diye bu minvalde bir açıklaması vardı. Şimdi buradan dünyayı mı okuyamıyor Meral Hanım? İYİ Parti'nin gündeminde daha bambaşka şeyler mi var? Hani hangi belediyeyi alırız? C H P ile masaya oturduğumuz zaman elimizi nasıl güçlü tutarız? Eskişehir'e aday açıklayalım, İzmir'e aday açıklayalım. İzmir'de destek istiyorsan Eskişehir'i bize ver. Antalya'da şunu istiyorsan İstanbul'da bize bunu ver. Şu ilçeyi bize ver, şu belediye bizde olsun tarzında bir pazarlık masası siyaseti mi uyguluyor? Pek anlam veremedik. Çünkü böyle bir atmosferde devletin, bir de Meral Hanım ülkücü bir gelenekten geldiğini söylüyor. Milliyetçi bir gelenekten geldiğini söylüyor. Bu dönemlerde çok daha devletin yanında durmak, bu dönemde oturup da devletine laf çakmak, devleti sıkıştıracak, ülkeni dara sokacak. Çünkü niye? Senin buradaki yapmış olduğun açıklamaları birileri alıp zaten hazırda bekliyorlar. Yani yeter ki şu Tayyip Erdoğan'ın, Türkiye'nin, Türk halkının ortaya koymuş olduğu tepkinin tam tersi bir açıklama olsun ki biz bunu alalım, Amerika'da manşetlere taşıyalım, Avrupa'da manşetlere taşıyalım diye beklediği bir dönemde Meral Akşener gibi milliyetçi olduğunu iddia eden ve tarihçi olan, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarihi bilmemesini anlarım ben. Niye? Kendisi tarihçi değil. Ekonomist de değil de hani yine ekonomi konusunda konuşabilir ama tarih konusunda Kemal Kılıçdaroğlu çok bir şeye sahip değil. Daha Sakarya Savaşı'nı Sakarya'da olduğunu zannedecek kadar da olaydan bir haber. Ama Meral Akşener konuştuğu zaman bunu dikkatle dinlemek zorundayız. Çünkü hem milliyetçi hem daha önceden bu ülkede işte İçişleri Bakanlığı yapmış, devlette görev yapmış, devlet kaidelerini, devlet terbiyesini, devletin iç işleyiş sistemini az buçuk bilir diye düşünüyoruz onu. Ama yaptığı açıklama, grup toplantısında Meral Akşener şöyle söylüyor. Diyor ki Netanyahu'ya gösterdiğiniz tavrı kadın ve çocuk demeden acımasızca öldüren Hamas'a da gösterin. Bunu ne zaman söylüyor? yirmi beş Ekim'de söylüyor bunu. Kime söylüyor bunu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. on beş gündür, on sekiz gündür zaten Türkiye'nin Gündeminde bir yalan dönüyor ve bugün kalkıp Meral Akşener'in grup toplantısında Hamas'ı bir örgüt, bir terör grubu olarak gösterip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden de Netanyahu'ya gösterdiğiniz tavrı Hamas'a da gösterin. Ben o zaman diyor sizin ne kadar delikanlı olduğunuzu, ne kadar işte objektif olduğunuzu söylerim. Meral Hanım, şu anda senin hesap soracağın yer kendi devletinin yöneticileri değil. Bu sürecin içerisine Türkiye Cumhuriyeti dahil olmadı on sekiz gündür ve sadece stratejik olarak çalışma yapıyor. Hem kendi güvenliğini, hem coğrafi, hem tarihi, hem de imani bağlarının olduğu bir bölgeyle alakalı adam akıllı adım atmaya çalışıyor. Dünyada bütün diplomasi noktalarını harekete geçiriyor. Arap bölgesindekilerle devamlı görüşmeler, toplantılar yapıyor. Avrupa Birliği devlet liderleriyle devamlı bağlantı halinde. Bölgede söz sahibi olabilecek Çin, Rusya, İngiltere, Amerika yetkilileriyle Türkiye'nin diplomatları devamlı bir iletişim içerisinde. Ve Türkiye olaya dahil olmadı ama bunun yanında kadınların, çocukların öldürülmesine, iki buçuk milyon insanın bir açık hapishanede tutulmasına itiraz ediyor Türkiye. Ve bugün Meral Hanım'ın kalkıp hesap sorduğu nokta neresi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve şu andaki mevcut iktidara diyor ki siz diyor Netanyahu'ya tepki gösteriyorsunuz, Hamas'a tepki göstermiyorsunuz. Peki konuyu biliyor musun? Mesela Meral Akşener kadın çocuk demeden katliam yapan Hamas cümlesini kurabilmesi için elinde bir belge, bilgi var mı? Yoksa internetten, sosyal medyadan edindiği bilgilerle mi çıkıp milletvekillerinin karşısına, toplumun karşısında bir siyasetçi olarak konuşuyor? Meral Hanım, tamam, farklı siyasi bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Ama şu anda sizin ülkenizin bekası söz konusu ve sizin yaptığınız açıklama. Şimdi ben hangi Meral Akşener'i kale alacağım? Bundan daha önce iki bin on dokuz yılında Meral Akşener'in attığı tweet. Andolsun ki Gazze'de, Herat'ta, Yemen'de ne kadar mazlum varsa çığlıkları biz olacağız. Şart olsun ki zalimlere korku, mazlumlara umut olacağız. Milletimiz yeniden gülsün diye, huzurlu olsun diye nefesimiz kesilene kadar çalışacağız. iki bin on dokuzda. iki bin on dokuzda İsrail tekrar o dönemde Filistin bölgesine o zulmü başlattığı zamanki attığı tweet Meral Akşener'in. Meral Akşener diyor ki Gazze'de, Herat'ta, Yemen'de, yani bütün Müslüman coğrafyada, bütün kardeşlerimizin olduğu coğrafyada zalimlere korku, mazlumlara da umut olacağız diyor. iki bin on dokuzda bu paylaşımı yapan Meral Akşener iki bin yirmi üçte niçin Netanyahu ile Filistin'deki Hamas'ı yan yana koymaya çalışıyor? Bunun bir öncesinde bir tweet'i daha var. iki bin on altı yılında. iki bin on altı yılındaki Meral Akşener, Rabia'yı Suud sofralarında, Hamas ve Mescid-i Aksa'yı İsrail masalarında bıraktılar. O dönem devlete diyor ki Meral Akşener, siz diyor Hamas'ı ve Mescid-i Aksa'yı İsrail masasında bıraktınız diyor. Rabia sözlerinizi de Suud sofralarında bıraktınız diye o dönemde bu tweetleri atan Hamas'a ve Mescid-i Aksa'ya niye sahip çıkmıyorsunuz? Niye Hamas'ın ve Mescid-i Aksa'nın yanında olmuyorsunuz diye hükümete aleni bir şekilde meydan okuyan ve hesap soran Meral Akşener aradan geçen altı yedi yıl sonra Hamas'ın terör örgütü olduğunu söylüyor bize. Biz hangi Meral Akşener'e inanacağız? Veyahut da da Meral Akşener'in coğrafyayı okuması, dünyayı okuması, tarihi bağlantıları okuması seneden seneye mi değişiyor? Anlamakta zorluk çekiyoruz. Eğer şu anda AK Parti hükümeti, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı kalkıp demiş olsaydı ki ya arkadaş bu hani Hamas'ın da yaptığı doğru değil, böyle bir şey de olmaz. Hani niye böyle bir şey yapılıyor? Çünkü İsrail bu, bu şekilde konuşulmasını istiyor. Eğer AK Parti hükümeti ve Cumhurbaşkanımız bunu söylemiş olsaydı Meral Akşener grup toplantısında kalkıp diyecekti ki siz Mescid-i Aksa'yı ve siz Hamas'ı İsrail'in masasında, pazarlığında sattınız diye hesap soracaktı. Meral Akşener yanlış bir yoldan gidiyor. Gerçekten yanlış bir yoldan gidiyor. Ve Meral Akşener bütün milletin gözünün içine baka baka İsrailli gazeteci i yirmi dört televizyonunun muhabiri Nikola Zedek. Bu kadın bu olaylar ilk başladığı zaman Hamas sivilleri öldürüyor, Hamas çocukların boğazlarını kesiyor, kadınları öldürüyor diye haber yapan İsrail gazetesinin muhabiri bu kadın. Ve bu kadının yapmış olduğu bu haber üzerine Amerika Başkanı Biden kalkıp milletin önünde kameralara, mikrofonlara Hamas'ın bebekleri öldürdüğünü, IŞİD'den farksız olduğunu, bunun aynı IŞİD terör örgütü neyse bu da budur diye özellikle Batı ve Avrupa ve Amerika kamuoyuna bu şekilde olayı lanse ettirme gayreti vardı. Ama bu sürdürülemedi. Çünkü niye? Sen bir algı oluşturmak istiyorsun. O algıyla alakalı doneler, belgeler ortaya koyman lazım. Olay yedi Ekim'de başladı. yedi Ekim'den bugüne kadar bir tane Hamas'ın, Filistinlilerin, Müslümanların boğazını kesmiş olduğu bir tane çocuk göremedik biz. Bir tane fotoğraf ortaya koyamadılar. En son Beyaz Saray yetkilileri kalktı dedi ki efendim oradaki çatışmanın içinde olan askerler böyle bilgi verdi ama elimizde herhangi bir görsel, herhangi bir kanıt yok Hamas'ın böyle bir şey yaptığına dair, ama oradaki askerlerimiz bunu söyledi. Biz de Hamas'ı tanıyoruz. Hamas'ın böyle bir potansiyeli de var deyip ne şiş yansın ne kebap ortalığı yalan haberi biraz geri çektiler ama kuyruğu da dik tutmaya çalışıyorlar. Ya Amerika bile Hamas'la alakalı ortaya attığı bu yalanı daha sonradan inkar etmek ve düzeltmek zorunda kalmasına rağmen olaydan on sekiz gün sonra kalkıp Meral Akşener Hamas'ın kadınları ve çocukları katlettiğini, boğazını kestiğini hangi akılla, hangi kaynakla, hangi veriyle söyleyebiliyor? Al sana doğru bilgi. Doğru bilginin ne olduğunu burada daha net görürsün. Hamas'ın herhangi bir şekilde yok kırk tane İsrailli bebeğin kafasını kesti, onu etti, bunu etti diye İsrailli Oluşturulmaya çalıştığı algıya tav olan Meral Akşener. Ya sen o cümleyi kurarken sana demezler mi Meral Hanım? Sen bir anne değil misin? Sen bir kadın değil misin? Senin evladın yok mu be kadın? Ayıptır ayıp. Tamam, Hamas'a destek vermiyorsun. İsrail'e destek vereceksin. Tamam, git ver. Ama sen bir anne olarak, bir kadın olarak, bir Müslüman Türk kadını olarak kalkıp da kameraların önünde Hamas'a nasıl terör örgütü diyebiliyorsun? Elinde kanıt mı var? Elinde fotoğraf mı var? Elinde bilgi mi var? Yok. Peki nereden alıyor bu bilgileri? İyi Parti gibi Türkiye'deki bir muhalefet partisinde genel başkanlık yapan bir kadın, bir genel başkan bu olayla alakalı bilgi mi öğrenmek istiyor? Gerçek bilgi mi öğrenmek istiyor? Arkadaş, Anadolu Ajansı'ndan bütün muhabirler günlerdir o bombaların ortasında yayın yapıyor. Türkiye'den birçok gazeteci arkadaşımız, Adem Metan Fulya, birçok arkadaşımız Mustafa Deveci günlerdir o bombaların altında sığınaklardan haberler yaptılar. Ya partinizde hiç mi kimse yok? Telefonu kaldırıp da bunlara arkadaş ya böyle böyle Amerika Başkanı böyle söylüyor. Mehmet Akif günlerdir günlerdir bölgeden, Lübnan'dan, Ürdün'den, efendim ondan sonra Tel Aviv'e geçti. Refah sınır kapısında günlerdir orada yayın yapıyor. Hatta yayın esnasında İsrailler gelip hani onu e, mobbinge maruz bırakıyorlar, taciz ediyorlar onu, hakaret ediyorlar ona canlı yayında. Birçok gazeteci orada o bombardımanda öldürüldü, katledildi. Ya Meral Akşener telefonu kaldırıp da Mehmet Akif kardeş ne oluyor orada? Sen günlerdir oradasın. Bana bir bilgi ver bakayım. Bu işte Hamas için kırk tane bebeğin kafasını kesti diyorlar. Doğruluğu var mı? Sen arazidesin. Adem Metan oğlum ikinci günden beri oradasın. Aman kendine dikkat et. Aman böyle riskli noktalara girme. Ama onun yanında da e, ya Adem oradan bana bir bilgi ver bakayım. Kara harekatı için bir şey var mı? İsrail kamuoyunu bu olaya ne diyor? Siz orada Filistinlilerle de görüşüyorsunuz. Kudüs'e geçtiniz. Oradaki durum nedir? Senin ülkenden, senin devletinin ajansı yirmi dört saat oradan yayın yapıyor. Aynı şekilde aynı şekilde e, T R T World saatlerce bölgeden yayın yapıyor. Gazetecilerin orada. Ya ara bunlara de ki, sor ki kardeş ne oluyor burada? Yani biz sosyal medyadan, öteden, beriden, Amerika kuruluşlarından, C N N'den, B B C'den, efendime söyleyeyim işte Alman televizyonlarından, İngiliz televizyonlarından, Reuters'tan, Deutsche Welle'dan, buralardan bakıyoruz haberlere. Onlar da o haberleri belli bir süzgeçten geçirip veriyorlar bize. Bu haberlerin doğruluğu var mıdır? Arazide bir karşılığı var mı? Siz günlerdir oradasınız. Hiç böyle bir işe girmiyor Meral Hanım. Niye? Peki nereden alıyor bu bilgileri? Meral Akşener bu bilgileri sosyal medya üzerinden duyar kasan ve sosyal medya üzerinden İsrail'in itibarı için gece gündüz uğraş veren ve İsrail'i savunmayı medeniyet, modernlik, gazetecilik zanneden işte bu tiplerden alıyor onu. Meral Akşener'in haber kaynağı bu tipler. Nevşin Mengü, Jahrein, Oğuzhan, İbrahim Haskoloğlu bunlar. Bunlar da bu süreç başladığı günden itibaren bu milletin bu Filistin'e sırtını çevirmesi için, bu olayı görmemesi için, İsrail'in yapmış olduğu bu zulmü, bu katliamı meşru bir tabana oturtturmak için bir taraflarını yırtan tipler bunlar. Meral Akşener de maalesef bugünkü o grup toplantısında onu gördüm. Meral Akşener de herhalde haber kaynağı bunlar. Bunlardan elde ettiği haberler doğrultusunda milletin önüne çıkıp da bir şeyler söylüyor. Ama eskilerin bir sözü vardır. Kılavuzu karga olanın burnu pislikten kurtulmaz diye. Meral Akşener'e buradan sesleniyoruz. Meral Hanım, siz tarihçi, milliyetçi, daha öncesinde devlette görev yapmış, bakanlık yapmış, devlet aklının ne olduğunu, devlet terbiyesinin ne olduğunu bilen bir siyasetçisin. Lütfen haber kaynaklarını düzelt. Kargaların peşine gidip de o kargalardan, o leş kargalarından katledilen çocukların, katledilen o kadınların, bombalanan o sivil masum Gazze insanının kanı ellerine, dillerine, sayfalarına, telefon tuşlarına, bilgisayar klavyelerine bulaşmış olan tipleri takip etme. Orada bir sürü dünyadan gazeteler var, gazeteciler var. Netanyahu ile Hamas'ı yan yana tutuyorsun ya. Bak bakayım şu fotoğrafın içerisinde, şu fotoğrafın içerisinde bir tane kamuflajlı, bir tane yanında silahı, bombası olan, üstünde efendime söyleyeyim bombası olan, yüzü kapalı, işte Kassam Tugay'ı askeri bir kişi görebiliyor musun burada? Günlerdir bütün dünyanın önünde bebekleri katlediyorlar. Sen hiç hayatında doktorların cesetlerin içerisinden basın toplantısı yaptığını görmüş müydün bu yaşına kadar? altmış beş yetmiş yaşına geldiniz Meral Hanım. Bugüne kadar bebek cesetlerinin, kadın cesetlerinin içerisinden basın toplantısı düzenleyen başka dünyanın herhangi bir ülkesinde herhangi bir sağlık ekibi, herhangi bir doktor, herhangi bir hastane yetkilisi görmüş müydünüz? Ve sen bugün kalkıyorsun siyaseten Tayyip Erdoğan'a laf çakacağım diye tutuyorsun Filistin'deki o mücadelesini yapmaya gayret eden, her gün oturduğu yerde abi otursun. Birileri bu ülkede galiba öyle istiyor. İsrail'i ne yaparsa yapsın hukuk tanımıyor, kanun tanımıyor, kural tanımıyor, hiçbir şey tanımıyor İsrail. Filistin halkı ne yapacak? Oturacak ve Başına bomba düşünce işte kurtulabiliyorsa kurtulacak, ölüyorsa da ölecek. Ama orada duracak. Orada durursa onun mücadelesi, onun davası çok kıymetli. Oturup devamlı omuzunda şehit cenazesi taşıdığı zaman Filistin halkı o zaman güzel. Ama ulan yeter artık. Anamızı öldürdünüz, karımızı öldürdünüz, evlerimizi yıktınız, bebeklerimizi parçaladınız, kardeşlerimizi hapislere attınız. Çocuklarımızı demir kafeslerin içerisine koydunuz. Kırsalda, köylerde bulduğunuz Filistinlerin taşla kollarını kırdınız ve şimdi de kalkıp o halk bir tepki verdi, bir aksiyon aldı. Bir de ben sanın, ben senin canını yakayım dedi. Hamas oluyor terörist, değil mi? Meral Hanım'a buradan sesleniyoruz. Haber kaynaklarınızı gözden geçirin. Kimlerden haber alıyorsanız, kimlerden haber alıyorsanız dikkatli haber alın.